Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Skywars oynuyoruz. Arkadaşlar yanımda Oğulcan var, hoş geldin Oğulcan.
Bastım adam kardeşim.
Öyle olsun kuzen. Öyle olsun yeğen. Oo, taş materyal alırım bir daha.
Sen de bir bana baksana, bir bana bak bana. Bana bir bak. Bana bak. Bakıyorsun değil mi?
Adamlar gidiyor, gidemezsin. Düş lan aşağı.
Bak bana bir bak. Bana. Ölüyorum.
Geri zekalı.
Atla.
Öldün mü?
Evet. Ne yazık ki beyler tam.
Kanka.
Hayır. Lan neyse umurumda değil.
Kanka artı otuz bir coin aldım. <laughs>
Beyler.
Ee, armor kitini seçelim arkadaşlar.
Umurumuzda
Arkadaşlar ee, böyle daha fazla Skywars videoların gelmesi istiyorsanız aşağıdan like butonuna veya abone ol butonuna basmayı unutmayın.
İşte like atan cin şarkısı.
Tövbe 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 tövbe. Double double G.
Tövbesi geçmez.
Ama ben tövbe de değil. Double double G.
Benim.
Beni ilgilendirmiyor kardeş. Adam geldi. Attım aşağı.
Kes. Oku var mı lan?
Anam öldüm, öldüm, öldüm.
<laughs>
Regen basayım da hop. Regenimi basarım.
Kanka bak beni izlesene, bana bak. Lütfen bak bak. Lütfen.
Tamam dur. Bakıyorum.
Adam geliyor. Kesek o, dur önce. Neyse boş ver bak. Bak bana sen. O gelirse bir şey yapamaz.
Aga oku var adamın, öldüm. Kanka gel sana speed basayım gel.
Bas. Hadi inşallah speed. Ben on speed değil.
<laughs> Kanka bu adam bize gelecek bak. Okun var mı lan? Bitti mi okun?
Ya bir bak, sen beni izle. Sen sadece beni izle.
Tamam izliyorum işte. Hı? Arkadaşlar ya hack ya hack ya.
Bunları görmüyor.
Ya kanka videomun kalitesini bozuyorsun terbiyesiz.
Bir şey olmaz lan oğlum, ne olacak?
Arkadaşlar kusura bakmayın. Ben, ben açmadım. Ben aç demedim. Kendisi açtı.
Aynen. Aa lan yalan atma it.
Yalan atma lan. Yalancı köpek.
Dur şunu bir keseyim ana. Bom.
Anam baban.
Bom.
Ananı! Ölüyorum.
Selamun aleyküm hayır. Ben kim kesiyorum?
Ananı dedene sıksın. Oo, iki kişi aynı anda kestim lan. Kaç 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 kaç.
Neyse ben, ben çıkıyorum, hadi görüşürüz.
Niye lan?
Neyse arkadaşlar, e, videoyu tek başımıza devam edeceğiz.
Neyse bak.
Kusura bakmayın. Devam ediyoruz arkadaşlar, küçük bir aksiliklik oldu. Yani, <laughs> videoyu bitiremedim. Neyse arkadaşlar, daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip like butonu var arkadaşlar, ona basıp e, abone ol butonu var, ona da basmayı unutmayın. Şu an yanında ekranda çıkmıştır zaten. Öyle butonlar var, onlara basarsanız beni mutlu etmiş olursunuz. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere ve bay bay.